Sayın seyirciler, son yıllarda doğal beslenmeye yönelik ilgi arttı ve salgın nedeniyle bu ilgi daha da yoğunlaştı. Herkes tarladan tezgaha gelen ürünleri yerinde almak istiyor.
Uzmanlar virüsten korunma yollarından birini sağlıklı ve düzenli beslenme olarak açıklayınca doğal ürünlere olan ilgi de arttı. İstanbul'da geleneksel tarım yapılan yerlerden biri Kartal Aydos.
Her şey doğal, bahçeden taze koparılmış anında. Domates, patlıcan, biber, bu tür şeyler bizi mutlu ediyor. İçimiz rahat ve huzurlu.
Herkes yol kenarında kurulan tezgahlardan maske takıp eldivenli elleriyle sebzeleri seçerek alıyor.
Biz hep doğal beslenme taraftarıydık ama bu süreçten sonra, pandemi sürecinden sonra daha da bir dikkat etmeye başladık. İşte evde yoğurt yapmaya, böyle dalından sebze meyve almaya.
Bu zorlu süreçte doğal ortamda yetişen sebzeler ve meyveler sağlıklı beslenmek isteyenlerin tercihi. Kapalı alandaki marketlere ya da hijyen kurallarının hiçe sayıldığı semt pazarlarına gitmeyenler, tarlaların, seraların yanına, yol kenarına kurulan bu yerlerden alışveriş yapıyor.
Şu anda müşterilerimiz memnundu zaten. Daha fazla arttı bizde.
Seradan toplanan yazlık sebze ve meyveler aracısız, ilk elden taze taze anında tüketiciye ulaşıyor.
Bir kere ortamımız daha hijyenik kapalı alanlara göre. Bir de yerinden alım yapıyorlar. Burada yetiştiğini görüyorlar.
Fideler serada büyük bir titizlik ve özenle yetiştiriliyor. Bakımları, ilaçlamaları doğal yöntemlerle yapılıyor.
Hayvan gübresi alıyoruz. Bunları kompost yapıyoruz. Bunlarla tarım yapıyoruz. Yani iyi tarım yapıyoruz.
Yapılan iyi tarımda mutfağa, sofralara ulaşıp sağlığı korumada yardımcı oluyor.